Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Yine sizlerle birlikteyiz. Şimdiki konum da otobüslerde yolcuyken koltuk ferdi kaza sigortası ile alakalı kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu koltuk ferdi kaza sigortası zorunludur. Bütün otobüslerde yapılması gerekir. Bu çok tabii çok az kaldı. Eskiden çok ciddi bir rakamdı. Yani yaklaşık 10 senedir 175 bin lira limiti. 10 sene önceki 175 bin ile şimdiki 175 bin çok farklı. Kesinlikle bu limitin arttırılması lazım. 175 bin lirayı kimler alabilir? Bakın bu çok farklıdır. Destekten yoksun kalma tazminatıyla hiçbir ilgisi yoktur. Can sigortası, hayat sigortası olarak, kaza sigortası olarak değerlendirin. Bu sorumluluk sigortası değildir. Doğrudan hesap yapılmadan ödenir vefat halinde. Yani yaşı kaçtı, geliri neydi, İşte geride kalanın yaşı kaç, bunlara hiç bakılmaz. Doğrudan yasal mirasçılara ödenir. Örneğin benim babam Allah korusun bir otobüste trafik kazasında vefat ederse ben babamın desteğinden yoksun kalan biri değilim. Çünkü yaşım 44 yaşında bir erkek babasının desteğinden yoksun kalmaz. Ama ve lakin ben babamın mirasçısıyım. Bu halde o otobüsteki kazadan dolayı ödenecek 175 bin lira. Bu 175 bin liranın miras payı oranında ben hakkımı alırım. 4'te 1 mirasçısıyım. 43.750 lira ediyor. 43.750'yi ben mirasçılık sıfatıyla alabilirim. Dikkat! Ferdi kaza koltuktan ödenen tazminat. Faraza desteğinden yoksun kalan ve aynı zamanda mirasçı olan, yani ben diyelim 10 yaşındaydım. Hem mirasçıyım hem de destekten yoksun kalan kişiyim. Buradan aldığım 43.000 lira destekten yoksun kalma tazminatından düşülmez, indirilmez, dikkate alınmaz. Buna da çok dikkat edelim. Bazı bilirkişiler hata yapıyor. Buradan alınan, ferdi kazadan alınan teminatı destekten yoksun kalma tazminatı zararından düşüyor. Örneğin 300 bin lira destekten yoksun kalma tazminatı varken o 43 bin lirayı, o 43.750'yi içinden düşüyor. Geriye işte 256.250 lira tazminat almaya hakkı var diyor. Halbuki alakası yok. O 43.750 bambaşka can sigortasıdır. Asla ve asla burada tazminattan indirilemez. Bu hususa da dikkat etmeniz, hakkınızı tam olarak alabilmeniz için önemlidir. Umarım faydalı olmuştur. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.